Herkese selam, iyi hafta sonları. Ee, şimdi ay burçları ve ay düğümleri videomuza devam ediyoruz. Muhtemelen hepsini tek videoda anlatacağım. Bu video e, ay burcu ikizler olanlar, ay burcu yay burcu olanlar, ondan <laughs> sonra e, ve e, ay düğümleri üç dokuz aksında olan, başka burçlarda da olsa üçüncü ve dokuzuncu evlerde olan kişiler için e, bölünürse ya da uzun olursa zaten YouTube'dan yüklerim, oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi e, öncelikle üçüncü evden bahsedelim ve ikizler temasından bahsedelim. Yani Koç, Boğa, ikizler gibi ilerliyor sıralama, biliyoruz zaten. Şimdi İkizler Burcu'nun doğal evi üçüncü ev. üçüncü ev neyle sembolize ediliyor? Karşısında dokuzuncu ev var. Orası da Yay burcunun doğal evi, zodyaktaki doğal evi diyoruz. Ee, burası aslında bilgi temelli. Hani mesela bu kişilerin için iletişimin çok önemli bir unsur olması. Yani hepsi çok konuşkan olmak zorunda değil ama e, sözel olarak çok konuşkan olmamakla beraber zihnen çok aktif kişiler olması çok muhtemel diyebiliriz böyle. İkizler vurgusu, üçüncü ev vurgusu, dokuzuncu ve e, yay burcu, dokuzuncu ev ve yay burcu vurgusu olan kişilerin. Şimdi buralarda üç birazcık daha bizim gündelik e, yaşama daha yakın çevreye, ondan sonra nasıl diyeyim halka karışmaya birazcık daha karşılık geliyor diyebiliriz üçüncü ev temasıyla olan şeyleri. Yine eğitim burada önemli unsurlardan bir tanesi. Ondan sonra e, dış ses kozmik tabii ki. E, dokuzuncu eve baktığımız zaman da e, birazcık daha şey deriz ya, yay burcu hani çok gezer, e, üst bilinç vesaire gibi bakılabilir. Ya da yabancı dillerle de alakalı. Hani burada mesela üçüncü evde biz konuşmayı öğrendik. Ondan sonra ilerledik böyle zodyaktaki sıralamayla. Hani dokuzuncu evde belki yabancı dil konuşmayı öğrendik. Farzı misal böyle örnek diyeyim. Ee, hani birazcık daha başka insanlarla konuştuk, iletişim kurduk, açtık oradaki kapıları. Başka kültürlerle de alakalı temalar olarak yorumlayabiliriz ama <clears throat> herkes böyle mi, herkes çok mu geziyor, herkes yurt dışında mı yaşıyor? Tabii ki değil. E, ama en azından hani buradaki hani bir sembolün bilgi daha uzak. Bilgi ve fikir aslında belki de iletişim temaları olarak yorumlamak mümkün. E, şimdi İkizler ve yay olarak baktığımız zaman da ikizler burçlarının bence <laughs> hani şey nasıl diyeyim e, çok yönlü olduklarını düşünüyorum. Ondan sonracığıma e, kocam ikizler <laughs> azıcık öveyim. E, şeyle alakalı. Yani çok yönlü insanlar olması muhtemel. Şimdi eğer ay burcu olarak görüyorsak biz ikizleri, e, hani bir güneş burcu ikizlerden şeyden daha alt bantta çalışabilir. Yani sizin için iletişim belki hani gerçekten önemli diyebiliriz bu noktada. Çünkü ay bizi besleyen taraftır. Açılarıyla beraber tabii ki değişecektir ama bizim için önemli <coughs> kozmik e, kalemlerden bir tanesinin iletişim olduğu. Ondan sonra kardeş ilişkilerinin olduğu. Çünkü üçüncü ev aynı zamanda kardeşlerimizi ya da böyle kardeş gibi gördüğümüz o kuzen gibi hani böyle çok çekirdek kadro, daha yakın alan, yakın mesafe olarak da yakın alanlar olarak hani mesela atıyorum yurt içindeki geziler olarak yorumlanabilir. Dokuzuncu ev sembolüne baktığımızda daha hani şehirler arası, uluslararası, deniz aşırı dediğimiz E, seyahatler olsun, e, şeyler olsun, yüksek öğretim gibi yorumlanabilir. Yani ay ikizlere geldiğimde tekrar, e, burada mesela sizin böyle birisi olmanız muhtemel. Ayı anne sembolü olarak yorumlamıştık hatırlarsanız önceki videolarda. Annenin çok böyle e, konuşkan birisi olması pozitif açılarda tabii ki e, sizin için böyle önemli e, unsurlardan bir tanesi olabilir. E, <laughs> diye devam ediyorum tüm ses harflerle. Ondan sonracığıma başka neler söyleyecektim. E, İkizler şimdi bir de yöneticilerini konuşuyorduk ya. E, Merkür yönetiminde bu burç, e, Yay da Jüpiter yönetiminde bu burç. Şu demek sizin haritanızda ay zaten hani ne olursa olsun Güneş burcundan e, baktık ama ay zaten e, hangi burçtaysa o bizim için önemli. Bir de onun yöneticisi dediğimiz mesela İkizler burcusunuz, ay burcunuz ikizler. E, her zaman bir Merkür'e bakın bakalım rahat mı? Çünkü Merkür hep aktarmak ister, duydum, bende kalmasın, benden gitsin. Şimdi dedikodu dediğimiz bir tabir var ya, şimdi bazılarının adı çıkmış hani diyeyim böyle. E, aslında o bir iletişim ihtiyacı, aktarma ihtiyacı. Çünkü hani yayda da ikizlerde de o bilgi kabına sığmıyor. Hani bir şekilde akmak istiyor. Üçüncü ve dokuzuncu ev vurgusunu gördüğümüzde de böyle çok fazla bilgi var. Çok fazla bir şey var ve duramıyor. Şimdi bunu eğer aktarmazsa bu kişiler, bu vurgudaki kişiler, o onlara yük oluyor ve zihin çok bu sefer yorulmaya başlıyor diyebiliriz. O yüzden e, nasıl bir bilgi, nasıl bir bilgiyi aktaracağız? Mesela İpek Hoca da örneklerini, hani e, örneklerinde de veriyor. Yani hani dedikodu da bilgi aktarımıdır, eğitim vermek de bilgi aktarımıdır. Şimdi senin öyle bir potansiyelin varsa, Merkür'ün güçlü mesela, benim üçüncü evde güzel vurgularım var, dokuzuncu evde Ay burcunda göstergelerim var. Ee, sen bunu hani gelip de işte Ayşe'yi Fatma'yı konuşarak değil de mesela bir şey aldın, süzdün, hani bunu aktarmak olarak kullandığında hem haritanı yine çalıştırmış oluyorsun hem katkı sağlamış oluyorsun. Bunlardan bahsedebiliriz. Haricinde neler var? E, Merkür aynı zamanda ikizler el becerisiyle de alakalı yerlerden biri. Üçüncü ev vurgusunu gördüğümüzde neler oluyordu? <laughs> E, el becerisi olarak da yorumlayabiliriz. Benim de gözlemlediğim gerçekten hep böyle e, birden fazla iş aynı anda yapabilen, böyle birden fazla yeteneği olan, illa hepsini meslek olarak, e, olarak <laughs> yapmasa da e, kişiler olması muhtemel. E, hava grubu olarak geçtiği için birazcık böyle e, ayda gördüğümüzde hafif böyle bir sinirsel <laughs> mesela durdu durdu patladı gibi e, çıkışları olabiliyor. Naçizane öyle bir e, gözlemim var o noktada da. Çünkü hep böyle zihin aktif, böyle duruyor duruyor. Onu bir şekilde neyle regüle etmesi lazım? Belki el becerisiyle. Ne bileyim işte mutfak işlerini seviyorsanız şayet onu bir hamur yaparak, bir şey yaparak, işte çocuklarımızda gördüysek biz bu ikizler vurgusunu, üçüncü ev vurgusunu, işte oyun hamuruyla bir şeyler yapması olsun, seramik olsun vesaire. Hem o eldeki enerji akar, güzel bir yaratıcı, kreatif şeyler çıkar. E, hem de e, regüle etmiş olabiliriz aslında haritamızı, onlardan bahsedebilirim.
Üçüncü evde sanki bunları söyleyecektim. Yine aklıma gelirse eklerim. Ee, şimdi dokuzuncu ev ve yay burcunu konuşalım. Şimdi üçün karşısında dokuz var. Yakın çevre, uzaklık. Ondan sonra her yay geziyor mu gezmiyor. Keşke gezse <laughs> diye böyle ama temenni ediyoruz. Ee, bol bol. Yani ama yay gezemese bile zihnen aslında hep bir yerlerde. Yani tam olarak sizin yanınızda e, olmayabiliyor bu kişiler fiziken olsalar da ruhsal olarak hep böyle kafasında bir plan. Çünkü semboliklerine baktığımızda e, şeyle böyle ok ve hani bir o uzaklara atılan bir ok vardır. O ok yukarı doğru bakar. Hani o ok gidecek, hani artık <laughs> nasıl derler, ok yaydan çıkmak üzere çıkacak ama nereye gideceğini yay burcu da belki bilmiyor. Hani bu birazcık daha zihinsel olarak hani aktif olunan bir alan olarak e, söyleyebiliriz biz dokuzuncu evde, dokuzuncu ev temalarını, yay burcu vurgusunu. E, ondan sonra burada da hep dahası var, ihtiyacı var yani. Mesela ben bir şey öğrendim ya, o bilgi bana yetmiyor. Hep, bir dakika bir şey daha var. Ondan sonra ne bileyim astrolojide işte bir şey öğrendin ama başka başka ekoller de var. Hepsini öğrenmek ve e, Jüpiter'in yönetiminde bir burç ve şey olduğu için, gösterge olduğu için e, Jüpiter de en büyük gezegen, böyle hep genişlemek ve büyütmekle. Nerede görüyorsak biz bunu mesela e, o alanda bir içsel genişlemeye, büyütmeye, bazen de tabii ki abartmaya e, müsaitiz diyebiliriz bu konularla alakalı. Mesela hani o Jüpiter transiti aldığımız dönemlerde kilo artışı olabiliyor. Yani mesela o da bir genişlemedir. E, nasıl diyeyim, öncesindeki e, yatırımlarımızın kendimize, hayata, doğaya neyse onların çıktılarını da aldığımız periyotlar olabiliyor Jüpiter e, transitleri. Şimdi Yay burcu evet optimist bu burç diyoruz. Ondan sonracığıma mesela Ay Yay'da da böyle olabilir. Ama seyahat ihtiyacı gerçekten hani böyle şey iyi geliyor. En azından bir çıkayım dolaşayım. Hani bu bir regülasyon yöntemi olarak e, <laughs> ben bunu olarak diyemeyeceğim, e, kullanılabilir. Ondan sonra yabancı dillere e, kabiliyetli olması, ilgili olması, hani dediğim gibi fiziken yurt dışında bulunma şansı yoksa bile en azından iş olarak, meslek olarak buralarda böyle <clears throat> kabiliyetli olması muhtemel. Haricinde neler var düşünüyorum, düşünüyorum. Şimdi kendi burcumu çok da öveyim mi övmeyeyim mi arasındayım. Ama objektif olmaya çalışıyordum. E, ama bilgi bu kişiler için gerçekten bir ihtiyaç. Hani bu böyle şey gibi değil. E, biliyorum ama yetmiyor, dahası var. Ama bunun da mesela aslında tuzak bir yeri olabilir. Yani çünkü o bilgi sende şiştiği zaman, aktarılmadığı zaman hem kendi bilgine çok güvenmek, mesela gölge egosu çok olan, gölgesi kibir olan yerlerden bir tanesi. Çünkü şey var, hani siz anlatıyorsunuz bana ama hani üç dokuz aksına geldiğimiz zaman da da şey vardır. E, ikizler de dinler ama yine bildiğini <laughs> yapar. Yay da mesela hani bazen şey, hani snob diyebileceğimiz, hani eğer gölgeden çalışıyorsa ya da Jüpiter vurgusu yüksek yerdeyse, hani ben zaten biliyorum ne anlatıyorsunuz ki Sözel olarak söylemese bile e, bu şekilde e, olması muhtemel. Ondan sonra yargı mesela önemli unsurlardan bir tanesi. Neden? Jüpiter zaten hani böyle değişik ama ben seviyorum yine de ee, bir gezegen ya. Şimdi semboliklerine baktığımızda yargı, adalet, hani adalet birazcık daha terazi bandında ama e, yargılayıcılık var yani böyle hani hak edene hak ettiğini vermek var. Burada hani öğrendim, kozmik ne yapıyor? İşte on iki senelik periyotlarda mesela şimdi bu sene Jüpiter yengeçti. Seneye Aslan Burcu'nda olacak. Hani total on iki yılda neler oldu? Sen hani pozitif o neler yaptıysan, o alanda mesela kendine bir şeyler kattıysan, haritayı çalıştırdıysan diyelim biz buna. Onların evet ödüllerini verebilir. Bonkördür de bu şekilde verebilir. Ama yapmadıysan sadece Jüpiter geldi diye e, hani çok pozitif de ilerlemeyebilir haritalar. Yani burada aslında Ay ve Jüpiter aslında iyicil gezegenler olarak geçerler. Ama e, çok da hani nasıl diyeyim, ne ekersek onu biçiyoruzla da ilerliyor hayat birazcık. Onu da aklımızda tutmak lazım. O alanlara yatırım yapmak lazım. Jüpiter'in olduğu yerde de sizler de ne kadar verici olursanız mesela bilgi alanındadır, bilgiyi akıtmak ama yargısız olarak ve e, herkesin sizinle <coughs> aynı fikirde, aynı bakış açısında e, olmadığını kabullenmek de aslında buradaki unsurlardan biri. Onlardan bahsedebilirim. Haricinde neler var? Çok da aklıma gelmiyor şu an. E, gelirse zaten eklerim ya da belki başka bir video çekeriz. E, üç dokuz aks dediğim gibi eğitim, bilgi, bilgiyi aslında aktarmak. Şimdi birazcık da şeye geçelim. Temalarını aşağı yukarı anladık diye düşünüyorum. Hani üçüncü ev, dokuzuncu ev, işte Yay burcunun sembolikleri, ikizlerin sembolikleri neler? <coughs> Pardon. Ondan sonra şimdi Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü olarak devam edersek de şöyle. Ben acaba onu ikinci bir video mu yapsam? Öyle yapayım, tamam. Bunun ikinci bir video olarak çekeyim. Zaten yüklenecek mi emin değilim. Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü olarak da oradan devam edelim. Görüşürüz.